Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte Torre YouTube, yani yabancı bir oyun oynayacağız. Gelin girelim.
Ben oynamayacağım.
Arkadaşlar size bir Kaan oynamayacakmış.
No no no.
Neyse biz başlayalım. Kaan kendi sesi kız. Gir. Heh, girdik. Tamam. Arkadaşlar ben bilgisayardan yüklemiştim de sonra annem izin vermedi. O yüzden şey yaptım. O yüzden bilgisayarda vardı ama sildik o hesabı. Yani Roblox'tan çıktık bilgisayardan. Neyse. Boş verin. Hadi yapalım. Gerçekten arkadaşlar bilgisayarda oynayalım diyenler varsa kesinlikle oynamayın, çok zor. Yani zor gelmeyenlere de var.
Evet çok zor biliyor musun?
Kaan bile elleri karışıyor. Biz yapamıyoruz yani.
Evet. Benim ellerim karışıyor.
Sen de mi oynayacaksın?
Yok.
Seni bir görsünler ya, Allah Allah. Bu arada bunda checkpoint var.
Ben bayağı oyuna girdim sanırım ama bak böyle bir oyuna girdim.
Kaan ne yapıyorsun ya? Ha, Kaan başka bir oyuna girmiş.
Acaba nasıl?
Şarkı da bir garip ha, ürkütücü. Ha.
En sonunda kendime çık. Hemen sakal olmaktan bir yere.
Hop hop.
Ya çocuğum ne diyorsun ya?
Kız neden burada duruyorsun?
Güne bak. Böyle iki.
Tüh Kaan, keşke seni de görseler ya ne yaptığını.
Haram.
Hiç görmüyorlar da öldüm ben. Ya öf, bir de ta buraya aldı. Ya nefret ediyorum ya. Çok gittik.
O
Kaan yanıma gel lütfen.
niye görmüyorsun?
Gel. 1, 2, 3, 4.
Ya başka bir oyun.
Ben Kaan bunu girmek istiyorum. 5, 6, 7, 8. 8 tane varmış. Arkadaşlar ben kırmızıda kalmıştım. Neyse o kırmızıya geleceğiz. Ha, kırmızıya da geçelim ya.
Allah'ım inşallah.
Üf.
Düşman diyecektim.
Düştü. Ben böyle neden tek tek atlıyorum? Çünkü hızlı gittiğimiz zaman onlara yaklaşıyoruz ve hop diye gidiyoruz.
Aa!
Bakın. Gacha Life, Gacha Life, kaça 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 kaça. Gacha Life bir şey, anime oyunu. Ben de biliyorum. Ben oynuyorum ama tabii ben sevdiğim için.
Oho.
Yoksa anime şeyleri sevmem ben.
Kızım o kenarlardan mı?
Ağzını sadece ham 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 yapıyor o kadar.
Ne
Yani ben sevmiyorum hani şeyleri.
Ya kız nasıl yaptı be?
Ama Gacha Life'ına benzemiyor.
Onda şarkı sizi ürpertiyor mu ya? Dur ben o zaman bir tık daha ses kısayım da siz ürpermeyin. Tabii ki de ürpermeyeceksiniz. Ve aynı parkuru tekrar yapıyorum. Aslında örnek daha mantıklı.
Son kararımı bunlar ne ya?
Neden yapıyorum? Bakın zaten checkpoint var.
Hayır. Hayır.
Çık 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 çık. Bıdı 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 bıdı.
Allah. Gülen bak oyna.
Aslında ben böyle dümdüz gittiğim zaman olurdu.
Oyna bak Gülen ne garip. Ben bunun üstünden vallahi zıplayayım diyecektim.
Oo. Tamam gidelim gidelim gidelim. Oh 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 oh. Hiç zıplamaya bile gerek yok ya.
Ya checkpoint olsa keşke de.
Yürüyüp gidiyorsunuz.
Oyun.
Ne oluyor dedim he. Şuradan atlayalım.
Bakayım.
Buradan sonra mıydı o kırmızı?
Uf.
Ay kız öldü.
Çok, çok canım az Gülen.
Tamam arkadaşlar devam ediyoruz.
Hadi yok.
Ben Kaan'a bir şey söyledim o kadar.
Yuvarlak ol.
Kız yavaş. Öleceksin şimdi. Ben de bir kere hızlı yapmıştım ölmüştüm. Hızlı olmak önemli değil. İlla bitireceğim demeyin arkadaşlar. Bu Tower of Hell gibi değil. Bu her zaman aynı şeyleri sergiliyor.
Bu oyunda.
Torre YouTube.
Çık.
Ay ben kalmıştım burada ya. Üf, burayı diyorum size. Durun. Arkadaşlar Roblox'ta Atatürk diye oyun yapmışlar. Kaan resmine gülüyordu. Ben ona dedim.
<laughs> Ay Piggy oynayacağım ben.
Nesine gülüyorsa anlamadım ki ben.
Ben gene Piggy oynayacağım.
Neyse devam edelim. Tamam oyna.
Piggy'den ben korkmuyordum.
Hayır. No. Ölmeyeceğim.
Gülen Piggy'den
Ah yapıyorum arkadaşlar. Lan ne dedim be?
ben Piggy'den korkmuyorum.
Yaptım. Yaptım arkadaşlar. Yay. Aa, bu ne ya?
Açabilir miyim sesini? Açın.
Sesini mi?
Evet.
Piggy'nin. Bilmem.
Hayır. Televizyon sesini.
Hayır açma. İçme. İçme. Buradan böyle.
Anam inşallah şimdi.
En önde ben miyimdir diyecektim öldüm.
Ya.
10 dakika olana kadar oynayacağım. Sonra ben devam ettireceğim. Korktum bir anda.
Dursana.
Ya bir sus. Allah Allah sus be.
Ben mi?
Sen değil. Allah Allah ben de ne artılarda ölüp ölüp duruyorum. Kaan giyinsene oğlum.
Neymiş?
Durun. Neyse arkadaşlar devam edelim.
10 dakika oldu mu bitiriyorum. 10 dakikaya da yaklaşıyoruz. Ne kadar kaldı? Az kaldı gibi duruyor ama ben bunu devam edemeyeceğim çünkü derslerim var.
Kapıyı şu an kanalda.
Ay hop. Ay ben burada çıldırmıştım ya. O kırmızıya geçmiştim. Burada kalmıştım ben. Çıldırmıştım burada.
Orada mı çıldırmış?
Hop hayır.
Reset!
Git öl. Git öl. Hadi bir yere çarp. Öl.
Reset!
Reset mi? Reseti at.
Evet.
At. Reseti at. At.
Reset!
Kafayı sıfırla. Durun. Bir şey yazacağım. Ya da arkadaşlar ben burada bitireyim. Çünkü geçemiyorum. Geçemiyorum yani. Olmuyor. Geçemiyorum ve bunlar da saçma sapan şeyler yazıyorlar. Bakın şimdi. Acele de etmiyorum yani. Ortaya atlıyorum. Bekliyorum ortada. Ama durmuyor işte. Ta en aşağıya kadar düştük ya. Ben daha burada... Aa! O beleş. Yönelelim. Bitireyim ben burada hadi. Bakmam lazım. Tamam. Ya sussanıza bir. Allah Allah vallahi Türk var mı? Var mı Türk? Ona göre yazacağım çünkü. Yok. Bu yabancı oyun. Şöyle bayrak asalım. Şimdi diyecekler like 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 like. Aha yaptım. Durun durun olacak. Ay çarptım. Oo rekor kırdım. Siyah geldim. 4-5 adım kalmış. Migos falan filan diyor. Durun arkadaşlar. Hemen bekleyin. Tamam arkadaşlar devam ediyoruz.
Ha ben sanki siyah da yapıyordum bir ara. Annem kapa demişti oyunu. Oo. Ay. Of. <gasps> Kırmızıya geçtik de kırmızı bayağı zormuş. Ben buraları yaptım diye hatırlıyorum. Rekor kırmadım. Ben buraları yaptım diye hatırlıyorum. Da şurası kafamı çarptı. Yeşili yapamamıştım. Burada kalmıştım ben. Kardeşim ya. Ya nasıl ölüyorum ben? Arkadaşlar vallahi ben deliriyorum he. Ya kafam çarpıyor kafam. Koyanın da ben. Ay. Ay çok iyi gidiyordum. Ama 10 dakika oldu. Hadi bir deneyelim şurayı. Ama abi ben orada nasıl yiyorum? Ha. Deliriyorum bir de beta yani. Normalini düşünün bir de. Oha yapıyor. Yapıyor. Oha yapıyor. Hop. Bitti. Bunun kendisi hızlı zaten. Aa, zıpla. <gasps> Rekor işte bu. Geldim. Hızlı mı gidiyor? Yok. Sadece burada. <laughs> Ya atlayacakmışız. Burası zor. Dur. Bir tık, iki tık var. İki tık. Buraya kadar geldim de yapamıyorum ki. Gittikçe zorlaşıyor. Yaptım. Çıkalım, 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 çıkalım. <gasps> Oo, aa daha varmış. Orada bakın pembe membe var. Aa var mı daha? Ha. Daha cevap veremedim bile. Dersim açılsın bitireceğim. Nasıl öldüm ben? Değdi mi ayağım? Arkadaşlar bir değdi mi? Bakarsınız ya. Hop. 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 Ay yapıştım.
Mü? Nereye? Böyle tırmanı tırman. Oo. Yok arkadaşlar, bu devam ediyormuş. Ben de sanıyorum bitecek. Ay bu nasıl parkur? <laughs> Habire lazer var. Nereden gideceğim ki ben? Korkuyorum he. Ben buradaki parkuru mu yapacağım? Anladım. Fatima. Ay yok, yabancı bu. Bazıları Fatima diye isim koyar da. Sen ışınlanıyor mu, zıplıyor mu belli değil. Ay 10. dakika olduğu zaman bitireceğim dedim de bu çok iyi ya. Bunların kanalı yokmuş ki. Buna çıkıyoruz. Diyeceğim, kafayı çarptık. Burada checkpoint mi? Nereden gideceğim? Labirent deme bana. Bu ne? Evet kardeş, bu ne? Parkur mu yapıyorum? Ne yapıyorum ben şu anda? Bulduk. Ama bizi yani başka yollardan da yaptırmış. Aradan bakıyorum. Ay tüh, birkaç tane daha var. Şimdi ben oyundan çıktığım zaman bu sıfırlayacak. Benim o kadar zamanım yok yani. Öldük. Şu anda internet... Nasıl yaptınız kardeşim siz orayı? Durun arkadaşlar, ben buralara geçip geliyorum. Yapılmıyor. Ama ben buraya kadar tekrar gelebilirim diyeceğim. Ha bir de yabancı oynuyoruz. Dediğimiz de anlaşılmıyor. Araplar var herhalde. Bu ne? Bir şey yazıyor burada. R falan var. Durun. Ha, tamam. Ben anlamadım ne yazdı. Gram fikrim yok yani. Kız sen... Arkadaşlar sizce o kız salak mı? Diyeceğim. Neden öyle dedim? Çünkü... Ne bu ne? Bu ne şimdi?
Devam. Durmak yok dedim. Ne? Torre Youtube. Buradan mı gideceğiz? Allah Allah. Ne oluyor? Neredeyim ben? Neredeyim ben? Ah, her yere kendisini koymuş. Deli misin kardeş? Hii, bütün kanallar, bütün kanallar. Basmamamız lazım şu parıltılara. Geldik. Nereye gideceğiz? Nasıl yapacağız ki onu? Öleyim şurada işte. Nasıl yapacağız orayı? Ucunda mı atlayacağız? Evet. Bende bir kafa yok he. Hop. Ders zamanı geldi. Hayır ama zıplamadı. Bana ne zıplamadı arkadaşlar. Bundan nasıl öleceğiz ki? İçeriye girdik. Kaldık burada. Neyse sizi seviyorum. Bay bay. Ben sizi oyunu seviyorum. Bay bay. Neyse arkadaşlar. Kapadım neden? Çünkü zaman bitti. Şuna bakmayalım. Neyse arkadaşlar sizi çok ama çok seviyorum. Bay bay.